Ne yapıyorsun? <laughs> Yakaladım seni. Gizli gizli. <laughs> Televizyonu kapattım geldim.
İyi.
Ne yapıyorsun bakayım?
Helva karıyor.
Oh. Ben diyorum gelmiyor bu adam.
İlhan nerede?
Yatak odasındayız. Yemekten sonra ağırlık çöktü. Dedik Nilhan'la biz yatak odasında vakit geçiriyoruz. Hakan Bey burada bize helva yapıyor. Vallahi ben şaka yapıyorum sandım ha helva işini.
Yok lan.
O yüzden diyorum ki adam niye gelmiyor hala. Kocam diye demiyorum, çok güzel yapar. Ama gerçekten güzel oluyor.
Sen sevmiyorsun ki.
<laughs> Ama yiyor. <laughs> Un helvasını daha çok severim yemeğe göre.
Tıraş olunca da bayağı yakışıklı olmuşum.
Ben de daha saçımı taramadım sabahtan beri. Bugün temizliği yaptık. Yaptık diyorum çünkü Hakan'a dedim ki burası otel mi? Aylardır dedim temizliğe karışmıyorsun. <laughs> O da oturma odasını süpürdü. Sonra da süpürgenin şarjı bitmiş. Bitti bunun şarjı dedi ki bitti işi. Neyse ama başka şimdi helva yapıyorum mesela.
Müzeden de dondurmayı çıkar.
<laughs> Arkadaşlar ben böyle boş boğaz gibi dondurma alıyorum. Sonra yiyemiyoruz. Yiyemiyoruz da yiyemiyoruz. Niye alıyoruz onu da bilmiyorum. Bu arada bu ışık yetersizliğinden çok kötü çıkıyor. Ha, şu an ışığa doğruyum ya. Boşuna mı verdik para? Hangi dondurmayı çıkartıyorum?
Ya dur.
Çıkart dedi. <laughs> Allah Allah. Ki demedi mi kendi? Merhaba tekrardan hepinize. Arkadaşlar bugün saat 10.30-11 gibi uyandım. Kahvaltımızı yaptık. Hakan'ın online dersleri var. O yüzden Hakan da yeni yaptı kahvaltısını. Daha sofrayı toplamadım. Bugün onları yapacağım. Yani sırada onlar var. Bu arada şuramda sivilce çıkmıştı. Dün akşam biraz oynadım. Çok acıyor canım. Tabi beynime zonklatıyor. Elleyemiyorum da. Orada böyle damga gibi kaldı. Şimdi kahvaltı sofrasını topladıktan sonra bir tencere takım bakmaya gideceğim. Zaten dışarı çıkmak istemiyorum ama yani mecburiyet, bir de Ramazan geldi biliyorsunuz. Bir de Hakan'ın bugün boşluğu varmış. O boşluğu öyle değerlendirmek istiyorum.
Şimdi hemen mutfağı toplayacağım. Dün evi sildim, süpürdüm. Kapılara kadar gıcır gıcır yaptım. Hatta lekeli olan camları da sildim. Çok iyi oldu. Böyle bayağı bir aklımdan şey çıktı. Nasıl diyeyim? O bana yükmüş anlayacağınız. Çünkü 3-4 gündür hiçbir şekilde temizlik yapmıyordum. Ufak ufak süpürüyordum. Onları saymıyorum ben. Böyle silmeden, toz almadan yaptığım temizlikleri saymıyorum. Onları da yaptım. Şimdi böyle saçı başa dağıttık. Bu arada saçlarım dün önceki gün yıkandım. Hemen yağlandı. Sebebi şu saç kremleri var ya, duştan sonra sürülen. Elime çok geldi. Ben de aldım. Bütün saçımdan böyle aktı vıcır vıcır. Buralara da gelmiş. Normalde bu kadar çabuk yağlanmaz. Neyse artık. Çok konuştum. Şuraları toplayayım. Sonra tekrar görüşelim. Hala derslere devam. O yüzden çok video çekemiyorum. Şuraları temizledim arkadaşlar. Nasıl yağ aktı. Sonra aspiratörün üstünü böyle tertemiz yaptım. Geçen gün görmüştüm ama yapmaya elim ermemişti. Dedim hazır aklımdayken şimdi çıkıp yapayım. Şu iki dolabın şunu silmedim de şunu sildim. Öbürünün de yanlarını aldırdım. Ocağım tertemiz oldu. Ne bulduysam karıştırıyorum. <laughs> Farmasi, hijyenik, Ernet. Böyle karşı duvarı da sildim. 2-3 tane bulaşım var. Çaydanlığımın da dışını temizleyeceğim. Burası bitecek. Sonra da hazırlanıp çıkacağız zaten. Bu arada geçen gün bir Instagram sayfasında gördüm. Takip ettiğim. Böyle tozlanmış bitkilerin şeylerini limonla pamukla alıyordu tozlarını. Hem de bu şekilde bitki daha çok ışıktan yararlanıyormuş. Şöyle şimdi yapraklarını da sileceğim. Bambunun vazosunu da yıkadım. Bulaşık deterjanıyla suyunu değiştirdim. Şimdi bunlara bakalım, o şekilde sileceğim. Bakar mısınız nasıl güzel parlıyor. Bu çok iyi geliyormuş. Bütün bitki yapraklarıma deneyeceğim bunu. Daha oturma odasındakine de bir bakım yapmam lazım. Yalnız tek elle bu kadar oluyor. Size de göstermek istedim. Ay nasıl büyüdü maşallah diyeyim. Elimde duran tek düzgün çiçek. Tek buna bakabiliyorum. Bu arada ayva da <laughs> yarım Nilhan gelip gelip yiyor onu oradan. Şuraları toplayayım da artık bir hazırlanmaya geçemedim. Tozlardan eser kalmadı ve çok güzel parlıyor. Keşke daha önce yapsaydım. Şöyle yarım limonum vardı. Onu kullandım. Bakar mısınız limonun pisliği, aman limonun diyorum, pamuğun pisliğine. Bu arada tırnaklarımın ojesi çıktı. Gene şuraları ovarken. Hadi çok konuşmayayım da şurayı toplayayım hemen. Gideyim artık ben. Sonunda bitti. Çaydanlığımın yüzü güldü. Tek yapmadığım şey kettle ve karşı duvar. Onları da başka bir gün vakit bulunca yaparım. Şimdi bezim.
Yağlı şeylerle uğraştığım için çok kirlendi. Nasıl gösterebilirim? Bu arada bu bez sapsarı, civciv sarısı ama turuncumsu çıkıyor videoda. Bakın şöyle. Şimdi bunu tencereye koyacağım. Çıkmadan bu da kaynaya dursun. Ben hazırlanasıya kadar. Burada işim bitti. Karşı duvarları dediğim gibi yaparsam yetişemeyiz. Hakan'ın çünkü 4.30'da gene işi varmış. Şu tencerenin içine koyayım bezimi. Bu burada kaynaya dursun. Hadi bakalım. Son halinde gösteririm. İnşallah unutmazsam. Şöyle Bingo'nun şu <laughs> serisinden koydum. Normalde toz deterjan koyuyorum ama bu sıvı deterjanla yapınca kokusu çok güzel oluyor. 2-3 gün böyle bezden çıkmıyor ve sildiğim her yere bu kokutuyor. Bunun kokusuna hayran kaldım. Bakalım altını yaktım. Gidiyorum artık. Nilhan, masken çok güzel oldu anneciğim. Aferin benim kızıma. Evet, çıktık sonunda. Nefes nefeseyiz, <laughs> maskeler sağ olsun.
Hadi gel.
Hadi gel bakalım. Yürü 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 yürü. Aferin bu kıza ya. Maskesini de taktı artık. Evet.
Hadi git arabayı bul.
<laughs> Hadi bul arabamızı.
İlerle. Yürü babacığım.
Amma ceren yapıyor orası.
Hadi yürü. Hoppa. Hadi gel arabamız nerede?
Hadi bakalım. Kapıyı çekemedim.
O takılmıştır, akıntısı vardır.
Şuradan bir dezenfektan. Bakayım var mı? Var. Kapı kollarını elledim. Hadi bakalım biz gidiyoruz. Biz eve geldik. Sonunda becerdik yani. Şimdi aldıklarımı size göstereceğim. Elif'le konuşuyoruz da. Kız diyor önümüz kıtlık diyor. Un alsaydın ya çuval çuval diyor. Valla <laughs> onu pişirecek tencerem yoktu dermişim. Gerçekten yetmiyordu. O yüzden aldım. Hem dediğim gibi böyle bana bir anı kalsın diye aldım, öyle söyleyeyim. Bu arada yüzüm amma beyaz çıktı. Şuradakini de yok edemiyorum. Şimdi ben size aldıklarımı göstereceğim. Sonra akşama Hakan 7.30 gibi gelecekmiş. Börek istedi. Yalnız şu şöyle daha iyi. Börek istedi, ona börek yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben bir model beğenmiştim. Böyle rengi turkuazdı. Çok hoşuma gitmişti. Yalnız çok hafifti. Ve orada böyle hafif hafif çizikler olmuştu. Öyle olunca da dedim ki ben bunu kullanırken daha çok çizilir. Bunu istemedim. Şöyle dur bakayım. Ay, açabilirsem. Niye poşetten çıkarmıyorsam ya Rabbim. Şimdi arkadaşlar böyle bir model tercih ettim. Granit tencerem yoktu. Baya baya da ağırlar.
Şöyle. Markası neymiş bunun? Parem diye bir şeymiş. Bir tane daha vardı, ona Özkent demişti ama ben çok anlamıyorum tencere markalarından. Bunu beğendim. Böyle güzel. Bir de şöyle bir tenceresi var. Bu da böyle büyük, bayağı beni şey yapar, toplar. Bir de arkadaşlar şöyle bir tavası var. Aslında tava ihtiyacım yoktu. Ondan sonra bunun pilav tenceresi ellerinde yokmuş, haftaya gelecek dedi. O zaman da onu alır, takım tamamlarsın dedi. Hem bunun kapağı olmuş olur dedi. Hem onun kapağı olmuş olur dedi. Buna bir kapak istedim oradan. 30 lira dediler kapağı. Kapağı <laughs> almak sorun değildi. Şu üst kulbu farklı olacaktı. Dedim öyle olacağına hiç olmasın kapağı. Evdeki bir şey uydururum yani kulbu farklı olacaksa. Bunları aldım arkadaşlar. Dediğim gibi granit tencerem olmadığı için böyle kendime de almalık bir şey almış oldum. Dediğim gibi pilav tenceresini de alırsam alırım. Ama buna kapağım uyarsa evdeki onu kapatırım. Pilavı bunda da yapabilirim. Sorun değil. Tencereler bu şekilde. Bezin boyası çıkmış ama tertemiz olmuş. Şöyle göstereyim. Rezil gibiydi. Bu da temizlenmiş oldu. Bunu da şöyle asayım da.
Bu arada ışık yansımasından öyle kirliymiş gibi görünüyor. Kaynattım. Bu arada kazaya bakın. Görmüşsünüzdür zaten. Tepeme kadar <laughs> su oldu. Tencereler çok ağırdı. Onları yıkarken bileklerimde güç kalmadı. Küçücük tencere yıkarken birden elimden kayıverdi. Olduğu gibi böyle <laughs> baştan aşağı yıkanmış oldum. Şimdi ben böreğe biraz sonra başlayacağım. Çünkü Hakan 7.30 gibi gelecekmiş. Saat 6.30 gibi başlarsam tam gelir diye düşünüyorum. Şimdi başka bir işim yok. Mutfağım toplu, odalar toplu, temiz. Çamaşır atmam lazım. Bir çamaşırlara bakayım. Sonra <laughs> hayırlısı diyorum. Güya çamaşırları açacaktım ama Nilhan uyuyor. Şimdi orada ses yapmayayım dedim. Uyandırmayayım. Uyusun güzelce. Dedim kendime bir Nescafe yapayım. Yanında da çikolata yiyeyim. Kendimi ödüllendireyim. Dün gece bayağı geç ders çalıştım. Geçe kadar. 2.30-3'e geliyordu herhalde ya da 3.30'da olabilir, bilmiyorum. Sonra Nilhan uyandı. Onun mamasını verdim. Kendim yattım. Sabah da Hakan'ın dersi varmış. Bana mesaj atmış. Nilhan uyandı, git bak diye. Ben tabii görmemişim. Ay dedim, çocuk uyanmış, haberim yok. Hakan da dersteyim diye kalkamamış. Çocuk 15 dakika falan şey yapmış. Bayağı ağır uyumuşum yani yorgunluktan. Neyse. <laughs> En azından en sonunda Hakan çözüme kavuşturmuş. Ben de 10 dakika sonra falan uyandım. Mesaj atalı 10 dakika olmuş ama ben duymamışım. Sonra yan komşunun sesi geliyor. Ya da üstün. Çok duvarlar ince valla, bazen sesimiz çok çıkıyor. Bağırış çağırış, hele Hakan sesi kocaman zaten. Bağıra bağıra <laughs> konuşuyor. Bıktılar bizden. Ne diyecektim? Of, diyeceğimi de unuttum ya. Sonra sabah kalktım, kahvaltı hazırladım. Hakan ikinci posta falan filan derken bugün ben şu vereceğim bardakları ayarlayacaktım. Birkaç tavan var, onları ayarlayacağım. Yağdanlıkları vereceğim falan. Geçen gün kendime yağdanlık aldığım için diğerleri boşa çıktı. Bugün güya onları yapacaktım ama şu dışarı çıkma işi olunca kaldı. Herhalde bir sonraki videoda büyük ihtimal onları görürsünüz. Kafamda vereceğim bardakları Planladım. Vereceğim. Hem karşıdakinin işi görülsün hem benim dolaplarım azıcık boşalsın. Çünkü gerçekten mesela şey diyorlar ya, bu minimalizm savunucuları. İşte bir şeyi çok uzun süre kullanmıyorsan o senin işine yaramıyordur diye. Ben de bu kanıya <laughs> yani vardım en sonunda. Mesela biz hep kupada içiyoruz, cam kupada. Ben çayı hiçbir şekilde şeye koymuyorum. O küçük çay bardaklarına. Ki öyle bile olsa misafir geldiğinde mesela atıyorum önceden bir sürü küçük çay bardağım var, kulplusu var, kulpsuzu var, bilmem nesi var. Gerek yok. Dediğim gibi karşında bir böyle gecekondu gibi bir yer var. Hatta gecekondu bile yani çok kötü, öyle diyeyim size. Oradaki aileye vermeyi düşünüyorum. Gözümün önünde onlar en azından nasiplenmiş olsun. Belki 2-3 takım çıkarsa mesela bölüştürürüm. Bir tane daha öyle tanıdığım bir aile var. Onlar da Afganlı. Onlar uzaktalar ama bizim eşyalarımızı taşımışlardı buraya taşınırken. Onun da bebeği varmış. Nilhan'ın kıyafetlerini genellikle ona gönderiyorum. 3 ay mı 4 ay mı küçük ne. Öyle olunca belki onlara veririm. Artık tam olarak bilmiyorum yani. Ben bir ayırayım da o kısmı düşünürüz sonrasında. Ama ilk önceliğim dediğim gibi karşımdaki aile olacak. Neyse, gene çok konuştum. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gene Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz şura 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 her yere bırakabilirim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.